Şöyle ortada belki gelsin de bizi de göster şöyle bir. Başladı mı? Başlamadı. Odalara da ben dolaşıyorum.
Bizi bir çek, bizi bir çek.
Çekiyoruz. Güneyyurt Televizyonu'na çekiyoruz.
Çek, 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 çek.
Geç geç geç.
Çek, çek şöyle bir çek.
<laughs>
Oturun bakalım, oturun. Değiştirdim biliyor musun ya? Evet.
Sayın seyirciler, bugün 20 Ocak 2013 Pazar günü Güneyyurtlular Derneği'nde Bulgurcalı İkram ve Sandık Günü'nü izliyorsunuz. Hanımların bulunduğu odadayız. Nasıl buldunuz hanımlar? <laughs> İyi buldunuz değil mi? İnşallah.
Müzik her şeyden güzel.
Güzel değil mi? Tekrarını görmek isteriz inşallah. Güneyyurtlular Derneği'ne katılan arkadaşları görüyorsunuz. Bugün 20 Ocak 2013 Pazar.
Katılman nerede bulalım da çeksin?
Sayın Başkan Mehmet Bağcalı üye kaydetmeye devam ediyor. Bu kaydettiğiniz nedir Mehmet Bey?
Bu kaydettiğimiz sandık.
Evet. Üye sayımız kaç oldu inşallah?
19 oldu.
Evet. İnşallah Güneyyurtlular Derneği'nin bu aktiviteleri tüm hızıyla devam edecektir. Burada hanımlarımız bulgurca imalatına devam ediyorlar. Maşallah, kolay gelsin, elinize sağlık.
Sağ olasın.
Güneyyurt Televizyonu'nda izleyeceğiniz görüntüleri çekiyoruz.
Hangi kanalda?
Güneyyurt Televizyonu. Google'a Güneyyurt Televizyonu yazacaksınız. Gelir. Ayrıca güneyyurthaber.com'dan da girebilirsiniz yani. Evet.
Kendi evinin develeri yokmuş.
Evet.
Tasavvuf musikisinin konserini izliyorsunuz.
Çekti.